Seneler ne çabuk harcadın beni.
Ses, lütfen sesi azaltalım arkadaşlar. İç ses az.
Yaşamış saydım güzel günleri.
Lütfen sessiz olalım.
Gençlik elden gitti, gelir mi geri?
Rica etsek biraz. En çok hanımlardan çıkıyor galiba ses.
Ayaklar taşımaz yorgun bedeni. Seneler ne çabuk harcadın beni. Hayata küsmesin seven yüreğim. Sağlık, huzur olsun benim dileğim. Çok çileler çektim, böyle giderim. Seneler ne çabuk harcadın beni. Geçen günleri hiç durduramazsın. Elden bir şey gelmez, dalar gidersin. Bu hayat içinde erir bitersin. Seneler ne çabuk harcadın beni. Hüzünlendim şimdi, doluyor gözüm. Kendi kendime geçmiyor sözüm. Saçlarım ağardı, tutmuyor dizim. Seneler ne çabuk harcadın beni. Beyhuda gelip de geçti bu ömrüm. Geldi geçti hayat, ben neler gördüm. Güzel günleri maziye gömdüm. Seneler ne çabuk harcadın beni. Çok diyarlar gezdim, ummana daldım. Kanayan yaralar sarılır sandım. Dost diye güvenip sözüne kandım. Gezdim bu alemi, dost bulamadım. Çıkar üzerine kurulmuş yaşam. Sevgi saygı olsun, kalmasın tasam. Helalinden olsun, girmesin haram. Gezdim bu alemi, dost bulamadım. İncindi gururum, divane oldum. Kurtlar sofrasında yerimi buldum. Deryanın içinde dolandım durdum. Gezdim bu alemi, dost bulamadım. Kime can dedimse canımı aldı. Gülümü soldurdu, dikeni kaldı. Dostum görünüp de kapımı çaldı. Gezdim bu alemi, dost bulamadım. Uzaktan bakınca insana benzer. Bol keseden atıp karada yüzer. Arkandan konuşup yüzüne güler. Gezdim bu alemi, dost bulamadım. Dostluğun yerini menfaat almış. Bu dünyanın malı kimlere kalmış? İyilik, güzellik hayalde varmış. Gezdim bu alemi, dost bulamadım. Gezdim bu alemi, dost bulamadım. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.